Değerli arkadaşlarım, sırada hükümet sistemlerini inceleyeceğiz ama isterseniz önce şöyle yapalım. Madem az önce bir demokrasi kavramından bahsettik bir önceki videomuzda. Şu demokrasiyi bir kendi içinde sınıflandıralım. Sonra hükümet sistemlerinden bahsedelim size. Şimdi demokrasi neydi arkadaşlar? Halkın yönetimi demiştik. Halkın fikirlerinin yönetime yansıması demiştik. Bu mantıkla ilerlemiştik. O zaman şu demokrasi kavramının detayına girelim arkadaşlar. Şimdi demokrasi kendi içinde doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi olmak üzere temelde ikiye bir ayrılıyor. Sonra bir de yarı doğrudan demokrasi diye ikisinin karışımı gibi bir şey. Doğrudan demokrasi belki de demokrasi modelleri arasında en düzgünü, en güzelidir. Neden? Çünkü halk toplanır, bir devlette halk bir araya gelir. Kararları doğrudan halk alır. Ha bunu günümüzde uygulayamazsınız ama eski dönemde işte Antik Yunan ve arkadaşlar eski Roma'da görülen bir sistem. Şimdi o zamanlar bu Antik Yunan dönemleri, eski Roma dönemlerinde devlet dediğimiz kavram zaten çok küçük. Yani şehir devleti. Yani mesela şöyle düşün, İstanbul o zaman çok büyük bir devlet gibi düşün yani. O zaman devlet dediğimiz şey işte 1000 kişi, maksimum 2000 kişi, çok zorlasan 3000 kişiden oluşan bir yapılanma. Orada zaten çoluk çocuğu çıkar. Bir de o zamanlar bakma böyle güzel bir şey gibi anlatıyoruz ama kadınlar falan da öyle oy kullanmazlardı yani kararlara katılmazlardı. Bir de zaten köle diye bir mantık vardı. Köleler de yine katılmazdı. Hür olan erkekler sadece kararlara katılıyordu. Ama yine de döneme göre oldukça demokratik bir yaklaşımdı. Döneme göre, <laughs> yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar oradaki mantık şuydu. O işte hür olan oradaki erkekler bir araya geliyorlardı ama bütün hepsi, yani oradaki halkın tamamı, hür olan bütün hepsi bir araya geliyorlardı. Kararları tartışa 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 beraber alıyorlardı. Bu şey var yani amfitiyatrolar. Öyle yerler düşünün arkadaşlar. Bunlar bir araya gelirlerdi. Aralarında tartışa tartışa kararları birebir kendileri alırdı. Yani kararları direkt halk alırdı aslında. İşte o yüzden biz buna ne diyorduk? Doğrudan demokrasi. Ha bunu günümüzde uygulayabilir misin? Hakikaten mümkün değil. Yani Türkiye'de 85 milyon insan var. Çoluk çocuğu çıksan 55 milyon insan kalıyor. 60 milyon falan bizde bir seçmen var aşağı yukarı. Nerede yani ne bileyim Ankara Ovası'nda, Konya Ovası'nda toplansan yani gene olmaz. Birbirini duyamazsın zaten mantık olarak. O yüzden arkadaşlar şu an dünyada doğrudan demokrasi modeli mümkün değil. Sadece şöyle bir iddia var. Yani kabul gören bir şeydir ama bazı akademisyenler kabul etmiyor yine de. İsviçre'nin kanton denen bazı bölgeleri var. Orada böyle bir modelin uygulandığı söylenir. Ama dediğim gibi genel olarak dünyaya baktığımızda bunu şu an uygulayamıyoruz. Ama şu an günümüzde yaygın olarak neyi görüyoruz? Temsili demokrasiyi görüyoruz ki bizde de böyle zaten. Temsili demokrasi nedir arkadaşlar? Halk bu sefer kararları direkt kendi almıyor. Hani bizzat kararları halk almıyor ama şöyle yapıyorlar.
Halk önce temsilciler seçiyor ki biz buna şey diyoruz, milletvekili diyoruz. Milletvekilleri seçiyoruz ve o temsilciler gidiyorlar, halk adına kararlar alıyorlar. Yani uygulanabilir daha kolay bir sistem ki uyguluyoruz şu an, görüyorsunuz. Önce milletvekilleri seçiyoruz, sonra onlar da gidiyor bizim adımıza kararlar alıyorlar ve rekabete dayanan bir seçim var. Yani insanlar yarışıyorlar. Halk da bu yarışan kişiler arasından seçim yapıyorlar. Tamam mı? Yani temsili demokrasi dediğimiz olay budur. Şimdi sonraki yüzyıllarda doğrudan demokrasi ve temsili demokrasinin biraz karışımı olan arkadaşlar nedir? Yarı doğrudan demokrasi diye bir model çıkıyor. Yarı doğrudan demokrasiye baktığımızda iki taraftan da bir özellik olduğunu görüyoruz. Şimdi bakın, temsili demokrasinin mantığı halkın yönetici seçmesi, temsilci seçmesi değil miydi? Bakın bunu yine yapıyorlar. Halk belli kişileri yönetime getirir. Tamam. Kararları bunlar alır. Bu temsili demokrasinin özelliğiydi ki doğru. Ancak halk da zaman zaman ne yapar? Yönetime müdahale eder. Halk da yönetime katılır. Bu ne oluyor işte? Doğrudan demokrasinin özelliği. Bakın temsili demokrasiden ne aldım? Yönetici seçmem, temsilci seçmem özelliği. Kararları bunların alması. Doğrudan demokrasiden ne aldım? Halkın da yönetime katılması. Ki zaten arkadaşlar yarı doğrudan demokraside 4 tane model vardır. Bu 4 sistem, 4 uygulama ile halk yönetime katılabiliyor. Size referandumu sona saklıyorum. Bizde de çünkü sadece o en azından uygulanıyor. Diğerlerinden başlayayım. Temsilcinin azli. Ne demek temsilcinin azli? Şu demek arkadaşlar. Halk önce temsilcileri seçti. Milletvekillerini seçti. Güzel. Ama ilerleyen zamanlarda, ki aslında bunlar uygulansa güzel olur. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar halk diyor ki ya biz seni seçtik ama iyi yönetebildiğini düşünmüyoruz. Süreyi doldurmasını beklemeden, yani mesela işte bizde 5 yıl ya hani seçim süresi. Sürenin dolmasını beklemeden ne yapabiliyor halk onu? Azledebiliyor. Seçtik ama pişman olduk, in oradan aşağı gibi. Değişik, güzel bir şey. Halk vetosu. Halk vetosu nedir arkadaşlar? Bu temsilciler, bu milletvekilleri bazı kanunlar yapıyorlar ya arkadaşlar. Eğer halk meclisin yaptığı bu kanunu beğenmezse o kanunu yürürlükten kaldırıyor. Meclis eğer bir kanun çıkarıyorsa, halk da akabinde bunu beğenmiyorsa halk duruma müdahale edip ne yapabiliyor arkadaşlar? O kanunu yürürlükten kaldırtabiliyor. Veto ediyor o kanunu. Kaldırın bu kanunu, beğenmedik diyorlar. Bu da güzel, enteresan. Halk teşebbüsü. Arkadaşlar bizim vatandaş olarak kanun teklif etme lüksümüz var mı? Yok öyle bir şey. Ama onların var işte. Şöyle diyebiliyorlar. Şöyle bir konuda kanun yapmanızı istiyoruz diye baya baya onlardan talepte bulunuyorlar. Girişim, teşebbüs, girişim demek zaten. Halk teşebbüsü. Bu da güzel bir şey aslında. Ha şimdi biz de Bu yarı doğrudan demokrasi modelinin bir tek referandum dediğimiz uygulaması var. Referandum nedir arkadaşlar? Halk vetosuyla bazen karıştırılıyor da bu arada. Halk vetosu neydi? Meclis bu kanunu yaptıktan sonra beğenmedik kaldırın demekti. Veto ediyoruz demekti. Referandumsa şudur arkadaşlar. Yaparken yapalım mı diye halka soruyorlar. Bak, biri yapıldıktan sonra veto ediliyor, kaldırın deniyor. Referandumdaysa yaparken yapalım mı ya bunu ne dersiniz şeklinde halka soruluyor. Bu da güzel bir şey. En azından bizim kanunlarda tabii ki öyle referandum falan yoktur. Öyle bir şey yok ama en azından anayasa değişikliklerinde bir referandum yapılabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani ülkemizde en azından yarı doğrudan demokrasinin sadece anayasa değişikliklerinde dahi olsa uygulandığını görüyoruz referandumun. Hatta böyle güzel bir soru da gelebilir karşınıza. Yarı doğrudan demokrasinin ülkemizde de uygulanan sistemi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde referandum diyeceğiz. Ha buradan şöyle bir algı da oluşmasın tabii ki. Referandumu uyguluyor olmamız bizim de yarı doğrudan demokrasiyle yönetiliyor olduğumuz anlamına gelmez. Sadece bir tane uygulamada bunu görebiliyoruz. O yüzden hani çok da geniş düşünmemek lazım. Türkçe meali abartmamak lazım arkadaşlar. Şimdi bunlar neydi? Bizim için demokrasi modelleriydi. Devlet modellerini de gördük. Bir de hükümet sistemlerini görelim. Devlet ve hükümet farkı nedir arkadaşlar? Devlet soyut bir kavramdır. Biz onu şöyle tanımlarız. Devlet nedir? Milletin örgütlenmiş biçimidir. Ama hükümetse daha somut bir şeydir. Hükümet devleti yönetenlerdir aslında. Oradaki kişilerdir. Mesela ülkemize şu an baktığımız mesela Cumhurbaşkanı hükümettir. Öyle düşünün. Tamam mıyız? İşte hükümet sistemleri de kendi içinde kuvvetler birliğini benimseyen, kuvvetler ayrılığını benimseyen diye kendi içinde ikiye ayrılır. Kuvvetler birliğini benimseyenleri seri bir şekilde toparlayalım. Şimdi eğer devlet mutlak monarşi ile yönetilen bir devletse, mutlak monarşi ile yönetilen bir devletse hatırlarsanız orada tek bir yönetici vardı. Yönetim tek bir eldeydi ve ne olacaktır? Dikkat, bizim yine Osmanlı dönemlerini hatırlayın. Bu yönetim yetkisi miras yoluyla kalır. Öyle olmuyor muydu? Hani babadan oğula mantığı böyle gidiyordu değil mi? Ya da kraldan kral veya kraliçeye değil mi? Böyle gider. Bu nedir? Mutlak monarşidir. Ve diktatörlük dediğimiz bir sistem var arkadaşlar. Yine mutlak monarşi gibi yetki tek bir eldedir. Burası okey aslında. Ama farkı şu. Mutlak monarşide miras ile geçme durumu var dikkat ederseniz. Ama diktatörlükte miras diye bir kavram yoktur. Diktatör ölürse bu model sona erecektir arkadaşlar. Mesela işte Saddam'ın ölmesiyle arkadaşlar ne oldu? Oradaki diktatörlük bitmiş oldu hukuken. Neyse çok yorum yapmak istemiyorum. Yani Çok girmeyeyim. Orada farklı şeyler var kafamda ama neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar bu ne oldu? Diktatörlük. Farkı ne? Miras kalıyor mutlak monarşi, miras kalmıyor diktatörlük. Şimdi arkadaşlar bizde de aslında kuvvetler birliğini benimseyen bir sistem olan meclis hükümet modeli görüldü. Meclis hükümeti. Bu sefer yönetim yetkisi bakın yasama organında. O yüzden meclis hükümeti diyorlar. 21 anayasamız 23 yılında yapılan bir cumhuriyet değişikliğine kadar arkadaşlar meclis hükümet modelini benimsemişti. Yani yasama yetkisi meclisimizdeydi ama aynı zamanda yürütme yetkisi de meclisimizdeydi. Yani kanunları meclis yapıyordu, doğru, ama aynı zamanda ülkeyi yöneten bakanlar vesaire yine nereden çıkıyordu? Meclis içinden çıkıyordu. O yüzden biz ona ne diyorduk arkadaşlar? Meclis hükümet modeli. Tamam mıyız? Ama bunlar neyi benimsedi? Kuvvetler birliğini. Biz geçelim neye? Kuvvetler ayrılığını benimseyen sisteme. Parlamenter sistem, başkanlık sistemi. Sonra iki taraftan birkaç özellik alan yarı başkanlık sistemi. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar kıyas yapa yapa gideceğim. Beni sakince dinleyiniz. Parlamenter sistemlerde kuvvetler ayrılığı var mıdır? Tabii ki vardır ama yumuşak bir kuvvetler ayrılığı vardır. Sebebini birazdan göreceksiniz. Başkanlık sistemlerinde kuvvetler ayrılığı vardır. Bununla birlikte sert bir kuvvetler ayrılığı vardır. Sebebini birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar parlamenter sistemde iki tane ne vardır? İki tane yürütme organı vardır. Bak iki tane yürütme organı vardır. Ama burada başkanlık sisteminde tek bir yürütme organı vardır. Sayalım. Parlamenter sistemlerde evet bir bakanlar kurulu vardır. Ya bizim 2017 anayasa değişikliği öncesi sistem, o dönemleri biraz hatırlarsınız. Bakanlar kurulu vardır ve cumhurbaşkanı vardır. Ama başkanlık sistemlerinde tek bir yönetici vardır, tek bir yürütme organı vardır. Yürütme yetkisi sadece başkana aittir. Ve lütfen dikkat, parlamenter sistemde bakanlar kurulu yürütmenin sorumlu ve daha yetkili, yetki anlamında daha ön planda kanadıdır. Bakanlar Kurulu parlamenter sistemlerde yetkili, sorumlu, daha ön planda kanadıdır. Cumhurbaşkanı ise arkadaşlar parlamenter sistemlerde sorumsuz kanattır. Yetkileri de tabii ki yetkileri vardı, yanlış anlamayın, ama daha böyle belki sembolik yetkilerdi. Ciddi yetkiler olmakla beraber. Yine de yetkilerin çoğu kimdeydi? Bakanlar Kurulu'ndaydı. Lakin tekrar ettik. Başkanlık sistemlerinde yürütme yetkisi sadece başkana aittir arkadaşlar. Böyle bir mantık. Ve arkadaşlar bakın şimdi o sertlik yumuşaklık mantığına gidiyoruz.
Bu parlamenter sistemlerde yürütme yasamaya hesap verir. Şu Bakanlar Kurulu baya baya yasamaya karşı sorumluydu. Ve hatta arkadaşlar yasama organı gen soru vererek Bakanlar Kurulu'nu parlamenter sistemlerde düşürebiliyordu. Şöyle basit bir dille anlatayım onu size. Baya baya meclisimiz Bakanlar Kurulu'nu, hükümeti beğenmiyoruz bu hükümeti deyip gen soru diye bir sistem vardı. Gen soru oylaması talep ediyorlardı. Beğenmedik bu hükümeti deyip hükümeti düşürebiliyorlardı. Yani yasama ve yürütme birbirine karışabiliyordu. Yürütme de aynı şekilde belli koşullarda yasamayı yenileyebiliyordu seçim kararı alarak. Ha bu bizde de şu an var ama onu ileride farkını söyleyeceğim ben size. Ancak arkadaşlar bakın, başkanlık sistemlerinde başkanı halk seçer ve sert bir kuvvetler ayrılığı vardır demiştik ya. Yasama yürütmeyi görevden alamaz, yürütme de yasamayı feshedemez. Yani ikisi orada birbirini görevden alamıyorlar arkadaşlar. Parlamenter sistemlerde evet görevden alma diye bir olay var karşılıklı ama başkanlık sistemlerinde bunu göremezsiniz. Belki de yumuşak kuvvetler ayrılığının en belirgin olduğu maddeye geliyorum arkadaşlar. Aynı kişi parlamenter sistemlerde aynı kişi hem yürütmede hem de yasamada görev alabiliyordu. Yani bizim eski sistemi hatırlarsanız ben yasama organında mecliste milletvekilliği yapabiliyordum. Yürütme organında bakanlar kurulunda bakanlık yapabiliyordum mesela. Ki başbakan zaten milletvekili olmak zorundaydı. Hem yasamadayım hem yürütmedeyim, öyle düşünün. Ama arkadaşlar başkanlık sistemlerinde ikisi birden olmaz. Yani ya yasama organındasındır, milletvekilisindir ya da yürütmedesindir, bakansındır. Hatta bizim şu an anayasamızda şöyle bir ifade var, bir madde var. Ola ki Cumhurbaşkanı milletvekillerinden birini bakan olarak tayin ederse, atamasını yaparsa milletvekilliği sona erer. Aynı anda hem milletvekili hem de nedir arkadaşlar? Bakanlık yapamazsınız. Şimdi yarı başkanlık sistemi iki taraftan da biraz özellik alıyor. Yine böyle aşağıdaki yarı doğrudan demokrasi <laughs> mantığı gibi. Bakalım. Şimdi arkadaşlar parlamenter sistem ve başkanlık sistemini açıkladıktan sonra şimdi ikisinin biraz karması gibi olan yine aslında şeye benziyor bak. Aşağıda var ya demokrasi, doğrudan demokrasiyle temsili demokrasinin karışığı, ikisinin ortak noktası olan bazı şeyleri alan yarı doğrudan demokrasi anlatmıştık ya. Biraz da ona benziyor aslında. Parlamenter sistemden bazı özellikler, başkanlık sisteminden bazı özellikler, ikisinden de bazı özellik alan ne var? Yarı başkanlık sistemi. Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilir demiş. Şimdi bakın, devlet başkanını halkın seçmesi neyin özelliğiydi? Başkanlık sisteminin özelliğiydi. Bakın Cumhurbaşkanını halk seçmiş. Bu neyin özelliği bakın? Başkanlıktan gelmiş. Bu cepte. Sonra demiş ki Bakanlar Kurulu. He. İki tane yürütme organı olması neyin özelliğiydi? Parlamenter sistemin. O zaman bu nereden gelmiş arkadaşlar? Parlamenter sistemden. Mantık bu. Devam ettik. Cumhurbaşkanının meclisi fesih hakkı vardır. Yani bir şekilde Cumhurbaşkanı yasamaya karışabiliyor dikkat ederseniz. Yasama ve yürütmenin birbirine karışabilmesi neyin özelliğiydi? Parlamenter sistemin. O zaman o da nereden geldi arkadaşlar? Yine parlamenter sistemden. Cumhurbaşkanı sorumlu ve yetkilidir. Ha, bakalım buraya şimdi. Parlamenter sistemde sorumlu kanat olan kimdi? Bakanlar Kurulu. Cumhurbaşkanı sorumsuzdu. Daha sembolik yetkileri vardı. Cumhurbaşkanının sorumlu ve yetkili olması nereden geldi? Arkadaşlar burada başkan hatırlarsanız sorumlu kanattı. Yetkilerin yürütme yetkisinin tamamı ondaydı. Yürütme yetkisi başkandaydı. O zaman bu nereden gelmiş oldu arkadaşlar? Başkanlık sisteminden. Yani iki taraftan da birkaç tane özellik almış. O zaman ne olmuş arkadaşlar? Yarı başkanlık. Şu an dünyaya baktığımızda tipik anlamda en bilmemiz gereken yarı başkanlık sistemini uygulayan kimdir? Arkadaşlar Fransa. Birkaç tane var işte Portekiz, Avusturya vesaire var ama bizim burada bilmemiz gereken bir tek ne olur? Fransa olur. Şimdi değerli arkadaşlarım bu şekilde kuvvetler ayrılığını benimseyen modelleri de görmüş olduk. Ama şimdi bir altyazı geçeceğim size. Bunu ilerleyen zamanlarda bizim anayasamızı anlatırken yürütme başlığı altında tekrar söyleyeceğim. Şimdiden söylemiş olayım. Bizim ülkemizde şu an bilimsel anlamda baktığımızda, yani akademik anlamda baktığımızda başkanlık modeli uygulanıyor diyebiliriz. 2017 anayasa değişiklikleri ve 2018 yürürlüğe girmesi itibariyle. Ama biz yine de kendimizce ona bir isim verdik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi şeklinde. Tamam mıyız? Yani teknik olarak her ne kadar başkanlık sistemidir desek de kendimizce bir isim vermişiz ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi demişiz. Bize göre sorarsa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dersiniz. Ama böyle akademik anlamda genel bir kıyasa girerse o zaman başkanlık sistemi dersiniz. Buna da dikkat ediniz arkadaşlar. Dedik. Böylelikle hükümet sistemlerini de tamamlamış olduk. Arkadaşlar bir sonraki periyodumuzda size artık 1982 anayasamız üzerinden birçok bilgi vereceğiz. Özellikle ilk 3 maddede bayağı bir duracağız arkadaşlar. İlk 3 maddemiz üzerinden oldukça detaylı şeyler konuşacağız sizinle. Hele ki ikinci maddede bayağı duracağız. Akabinde hani bundan sonraki periyoda bilmiş olun diye söylüyorum. Yasama, yürütme, yargı şeklinde ilerleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.